Merhaba sevgili Webtekno takipçileri, sizlerden gelen yoğun istek üzerine şu elli birinci bölge neymiş ne değilmiş bir bakalım dedik. Gelin isterseniz şimdi bu maceraya birlikte atılalım. Her şey bin dokuz yüz kırk yedi senesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Roswell adı verilen bir eyalete böyle tanımlanamayan uçan bir nesnenin düşmesiyle başladı. Yani U F O.
Hotel, Quebec, stand by.
Bu U F O'nun düşmesiyle birlikte A B D'nin üzerinden çıkan parçalarla işte zaman yolculuğu, ışınlanma gibi yüksek teknolojik deneylere giriştiği varsayıldı. İşte bu bölge Las Vegas'ın yüz elli üç kilometre kuzeyinde bulunan Huron Gölü'nün yakınlarında elli birinci bölge adı verilen alandı. Bölge coğrafi olarak incelendiğinde yetmiş altı metrekarelik bir alana yayılmış durumda ve tepeden çekilen fotoğraflardan gördüğünüz gibi içeride bir iki konteyner falan filan var gibi görünüyor. Fakat acaba işin gerçeği bu muydu? Cevabımız tabii ki de hayır. Çünkü elde edilen belgelerden yola çıkarak o bölgede böyle yer altında özellikle çok geniş bir kompleksin olduğunu artık neredeyse biliyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle uzaktan baktığımız zaman daha böyle C I A açıklama yapmadan önce elli birinci bölge hakkında çıkan iddiaların hepsi basit birer komplo teorisiydi. Ta ki iki bin on üç yılında C I A'nin yaptığı böyle belgeli raporlu açıklamaya gelene kadar. Bu açıklamayla birlikte elli birinci bölgenin varlığı Amerika Birleşik Devletleri hükümeti tarafından da kabul edilmiş oldu. Yalnız şöyle bir handikap vardı. C I A'nin açıkladığı raporun içerisinde ne U F O ne uzaylı hiçbirinden bir haber yoktu. Doğal olarak bu U F O'cu abilerimizin çok hoşuna giden bir rapor olmadı. C I A'ya göre bilim insanları orada Amerika'nın gizli projesi U iki adındaki bir uçak üzerinde çalışıyorlardı. Ama muhtemelen C I A raporu hazırlarken şunu unutmuştu. Çünkü uçakların pist olarak kullanabileceği alan çölün ortasında rüzgar sayesinde tamamen kumla kaplanmıştı. Yani bir uçak inmeye çalışırsa anlayabileceğiniz üzere tepe taklak olacaktı. Açıklama iki bin on üç yılında geldi fakat bin dokuz yüz elli yedi yılında Sovyet uçaklarının havadan çektiği keşif fotoğrafları C I A'nin tüm planını bozmuştu. Bu keşif fotoğraflarına göre o dönemde inkar ediyorlardı. Orada gerçekten bir çalışma alanı vardı. elli birinci bölgenin gizemi de bu işte sarpa sardı. Yani nasıl arkadaşlar? Şöyle anlatayım. A B D durumu inkar etti. Rusya fotoğraf yayınladı. Çelişkili açıklamalar geldi falan filan derken insanoğlu olarak rahat durmadık ve kazanımızı kaynattık. Elimizde çok güçlü bir kanıt var. O da zamanında elli birinci bölgede çalışmış Boyd Bushman adlı bir bilim insanının kayıtları. Bu abimiz ölmeden önce kendisini kayıt altına alıyor ve kayıtta şunları söylüyor fotoğraflarla birlikte: burada uzaylılarla ilgili çalışmalar oluyor. Videonun başında da söylediğimiz gibi Sovyetler Birliği ellerinde bulunan casus uçaklarla bu bölgenin fotoğraflarını çekmeye başarmıştı. Bu bilgi A B D'nin eline geçince A B D oturuyor ve şuna karar veriyor. Abicim biz buraya bir kartondan uçak, bir kartondan konteyner yapalım. Böylece uçak fotoğrafı çekerse bunlar bunu yesinler. Sonra biz de elimize geçen fotoğraflara bakınca diyecektik ki tamam lan burada uzaylı muzaylı yok, adamlar çalışıyor işte. Bölge en ufak bir titreşim bile kaydedebilecek pek çok kamera ve özel sensör cihazlarıyla donatılmış durumda. Ayrıca bölgeye yaklaşabileceğiniz sınır maksimum elli kilometre. elli kilometre sınırına geldiğinizde tabelalar size açıkça şunu söylüyorlar: girmeyin yoksa vururuz. Tamam ama neden? Güvenlik anlamında ise Kamodus adı verilen beyaz cipler sürekli devreye geziyorlar Siz oraya daha yanaşmadan onlar sizi takibe alıyorlar. Bir de içeriye periyodik aralarla büyük beyaz bir tırın girdiği tespit edilmiş. Bu tırın da ne taşıdığı bilinmiyor. Sonuç olarak iddialar üç ana başlıkta toplanıyor. Bunlardan birincisi ki C I A'nin de iddiası bu. A B D bir yerlere saldırmadan önce bombalarını burada test ediyor veya burada üretiyor. İkincisi Amerikan birlikleri tarafından bir U F O'nun burada düşürüldüğü ve incelemelerin bu araç üzerinden yapıldığı yönünde. Üçüncüsü Amerika Birleşik Devletleri daha gelişkin teknolojiler üretebilmek için uzaylılarla ortak çalışıyor. Sonuç olarak arkadaşlar bu bölge aslında bence hala gizemini koruyor. Ama ben şunu merak ediyorum. Bence bu koca evrende yalnız değiliz. Sizce uzaylılar var mı yok mu? Varsa acaba bize zarar verirler mi? Böylece videomuzun sonuna geliyorum. Videomuzun sonuna şöyle bir şey hazırladık. Yabancı kaynaklarda bir radyo programından İngilizce bir konuşma kaydını bulduk. Onu sizler için Türkçe'ye çevirdik. Şimdi oraya bağlanacağız. Sizler de eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonlarına basmayı unutmayın. Ayrıca sorduğum soruya olan cevaplarınızı gerçekten merak ediyorum. Onları yorum bölümünden takip edeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Uh, I, a former employee. Um, I, I, I was let go on a medical discharge about a week ago, and and I, I've kind of been running a, across the country.
Former employee.
Um, oh man, I don't know where to start. There, um,
So you can't spend a lot of time on the phone. So give us t- something quick.
okay, um, okay. What what we're thinking of as as aliens are they're uh, they're they're extra dimensional beings that an earlier precursor of the um, space program made contact with. Uh, they they are not what they claim to be. Uh, they have infiltrated a lot of uh, uh, a, a lot of aspects of, of, of the military establishment, particularly the Area fifty-one. Uh, the, the disasters that are coming, they the, the military, I'm sorry, the, the government knows about them, and there's a lot of safe areas in this world that they could begin moving the population to now, Art.
But they're not doing, they're not doing anything.
They are not, they want the major population centers wiped out so that the, the few that are left will be more easily controllable.
Discharge.
Hemen yan tarafımda oynayan videoya tıklayarak geleceğin savaş makineleri beş askeri drone listemizi izleyebilirsiniz. Ayrıca şurada da abone ol butonu var. Ona da basarsanız kanalımıza abone olursunuz.